Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Almanca'da Präpositionen mit Dativ dediğimiz her zaman datif alan prepozisyonlara yani öneklere bei ile devam ediyoruz. Bei genel olarak de, da anlamı katıyor. Örneğin bugün kız arkadaşımın yanındayım. Evet, orada yanında derken oradaki de ve da eki bei ile veriliyor. Bir kişinin yanında olurken kullanıyoruz. Siemens'te çalışıyorum. Evet, nerede? Siemens'te. Veya bir durum anında, bir faaliyet anında, örneğin yağmurda evde kalırım. Bu bizde yaygındır. Evet, nerede? Bizde. Bu şekilde kullanımları var. Örnek cümlelerle daha iyi pekişeceğine inanıyorum. Devam edelim. Bei dedik, de ve da anlamıyla kullanılan bir prepozisyon yani bir önek. Evet, ilk anlamıyla başlayalım. İlk anlamı birinin yanında bulunurken bei kullanıyoruz veya birinin evinde bulunurken bei edatı kullanılıyor. Ich bin heute bei meiner Freundin. Bugün kız arkadaşımın yanındayım. Yani evindeyim anlamında. Ich bin heute bei meiner Freundin. Yani meiner Freundin. Oradaki er takısı nereden geldi? Datif'ten geldi. Çünkü die Freundin kız arkadaş, artikelimiz die. Die'ler de datifte der olarak değişiklik arz ediyordu. Ich bin heute bei meiner Freundin demiş olduk. Bei meiner Freundin benim kız arkadaşımın yanında. Meine Freundin demiş olsak benim kız arkadaşım. Evet, sadece tek bir R harfiyle ve bei prepozisyonuyla bakın anlam tamamen değişmiş oldu. Diğer örneğimize geçelim. Wir übernachten bei meinen Großeltern. Wir übernachten bei meinen Großeltern. Büyük annemlerin evinde kalıyoruz veya geceliyoruz. Übernachten fiili gecelemek anlamında. Großeltern, Eltern ne demek? Anne baba demek. Großeltern nine dede anlamında. Büyük annemlerin veya dedemlerin evinde kalıyoruz, geceliyoruz anlamında. Übernachten fiili sonu enle bittiği için bu bir fiil küçük harfle yazılıyor. Gecelemek anlamında. Die Großeltern nine veya dede dedik. Meine Großeltern benim dedem veya ninem, ama çoğul olanlarda, plural olanlarda biliyorsunuz die'ler den olarak datifle değişiyordu. Çünkü bei her zaman datif yapar. Meinen'daki en takısı da oradan geliyor.
Evet, ilk anlamımız ne dedik? Birinin yanında kalırken, birinin yanında bulunurken veya birinin evinde kalırken ilk anlamımız buydu bei'ın. Bei kullanıyoruz. Er wohnt, o ikamet ediyoruz veya oturuyor veya yaşıyor. Er wohnt bei seinem Bruder. Der Bruder, bei de datif yapıyordu. Dolayısıyla der olan article dem olacak. Bei seinem. Peki neden seinem oldu? Mesela ihrem olmadı. Çünkü öznemiz erkek, er. Eğer sie olsaydı sie wohnt bei ihrem örneğin diye söyleyecektik. Ihrem. Kadınlar için ihr, erkekler için sein öznesi kullanılıyordu. Şahıs zamirleri konusunda bunu detaylıca anlatmıştık. Geldik sıradaki örneğimize. Dün Alex'in evinde ya da yanında yemek yedim. Evet, bu cümle de sizin cümleniz, yani sıra sende sorusu. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum bei kullanarak. Evet, birinin yanında bulunurken veya birinin evinde bulunurken bei kullanıyoruz ve ilk anlamımız zaten bu şekildeydi. Bei datif yapıyor, buna da dikkat edelim. Ve cümlemizin Almancasını yorumlara yazmanızı bekliyorum. Cümlemiz neydi? Dün Alex'in yanında yemek yedim veya Alex'in evinde yemek yedim. Geldik ikinci anlamımıza. Bei hangi anlamlarda kullanılıyordu? Biri birinin yanında bulunurken dedik. İki ise bir iş yerinde çalışırken. Örneğin Mercedes'e, BMW'de veya Volkswagen'da, Siemens'te, Bosch'ta çalışıyorsunuz, bir kurumda çalışıyorsunuz, Tesla'da çalışıyorsunuz. Bu şekilde bir kurumda veya iş yerinde çalışırken bei kullanılıyor. Sie arbeitet bei Siemens. O Siemens'te çalışıyor. S harfleri Türkçe'de ki S harfleri Almanca'da Z olarak okunuyor. Sie arbeitet bei Siemens. Evet, bu kolay bir kullanım. Bir kurumda, bir iş yerinde çalışırken artikelsiz olarak bakın Siemens dedik. Ama şimdiki örneğimize dikkat ederseniz artikel var. Die Bank, banka demek. Bei kullandığımız için artikeliyle birlikte bei der Bank dedik. Ich mache eine Praktikum. Ben bir staj yapıyorum. Nerede? Bei der Bank, bankada. Ben bankada staj yapıyorum. Das Praktikum, artikelimiz das. Dolayısıyla ein Praktikum oldu. Yani staj anlamında. Die Bank, banka, machen ise yapmaktı. Ich mache ein Praktikum bei der Bank.
Bir kurumda, bir iş yerinde çalışırken bei prepozisyonu yani edatı yani ön eki kullanılır. Bunlar Almanca'da çok önemli ekler. 8 tane var. 8'i de datif alan prepozisyon dedik. Geçen videomuzda aus'u kullandık. Bu dersimizde ise bei ile devam ediyoruz. Er arbeitet veya er ist bei der Polizei. O poliste çalışıyor. Yani polis teşkilatında. Er ist bei der Polizei. Die Polizei olduğu için polis, bei ile kullandığımızda bei der Polizei oldu. Polis teşkilatında. Ist ise biliyorsunuz sein fiilinin üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş hali ve dır anlamı katıyor. Dir, dır. Sıradaki örneğimiz dişçide randevum vardı. Dişçide randevum vardı. Dişçi biliyorsunuz diş doktoru, Zahnarzt, Zahnarzt, randevu der Termin. Bu cümle de sizin cümleniz, sıra sende cümlesi. Ne ile ilgili olan bir iş yerinde, bir kurumda, bir profesyonel şahsın, mesleği icra eden kişinin yanında bulunurken bei kullanıyoruz. Der Termin, Zahnarzt ve sahip olmak haben fiilini kullanarak cümlenin Almancasını yorumlara sizden bekliyorum. Sıra sende sorusu. Dedik ve bei prepozisyonun üçüncü anlamına geçtik. Üçüncü anlam bir olay sırasında veya bir durumda bei kullanılır. Örneğin bir durum ne olabilir? Yağmurlu bir hava, bir olay bu, bir durum veya bir trafik kazası. Bu durumlarda hep bei kullanıyoruz. Bei Regen, yağmurda. Evet, oradaki da'yı bei ile verdik. Bei Regen bleibe ich zu Hause. Yağmurda evde kalırım. Bei Regen bleibe ich zu Hause. Bleiben fiili kalmak, der Regen yağmur, zu Hause kalıbımız ise evde bulunma haliydi. Evet, bei'ın üçüncü anlamı bir olay sırasında, bir durumda. Bei dieser Hitze, bu kavurucu sıcaklıkta, bu aşırı sıcakta kann man nicht arbeiten. Kişi çalışamaz, çalışılmaz anlamında. Evet, burada genel bir özne kullandık. Man öznesi. Man öznesi ile ilgili çok detaylı bir video var. Arama tuşundan man yazarak o video ile ilgili de bilgi alabilirsiniz vakti olan arkadaşlar için. Bei dieser Hitze kann man nicht arbeiten. Bu sıcaklıkta, bu kavurucu sıcaklıkta çalışılmaz, kişi çalışamaz, insan çalışamaz anlamında. Evet, üçüncü tekil şahıs. Kann man.
Bir olay sırasında, bir durumda dedik. Örneğin sınav esnasındayız. Bei der Prüfung, sınavda. Bei der Prüfung, bei Regen veya bei dieser Hitze, bei der Hitze veya, evet, bu şekilde kullanımlarda bir olay esnasında, bir durumda anlamı katıyoruz. Bei der Prüfung war ich sehr nervös. Sınavda çok heyecanlıydım veya nervös, sinirliydim anlamı da var. Bei der Prüfung war ich sehr nervös. Bir olay esnasında, bir olay sırasında, bir durumda bei kullanılır dedik. Örneğin bir kaza durumunda hemen polisi aramalısın. Bir kaza durumunda. Kaza Almanca nasıl söylenilir? Unfall. Evet, Unfall. Polis, die Polizei. Telefonla aramak. Anrufen fiili. Evet, bir kaza durumunda hemen polisi aramalısınız, aramalısın. Kullanmamız gereken kelimeler, ihtiyacımız olan kelimeler der Unfall dedik, kaza, anrufen fiili telefonla aramak, hemen sofort kelimesini kullanabilirsiniz. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum dedik ve bei'ın dördüncü anlamına geçtik. Bei edatının dördüncü anlamı bir etkinlik veya bir fırsat varsa yine bei kullanıyoruz. Bei diesem Kurs, bu kursta, evet, oradaki ta ekini bei ile veriyoruz. Bei diesem Kurs lernst du viel. Bu kursta çok öğreniyorsun. Bu kursta çok şey öğreniyorsun. Çok bilgi öğreniyorsun. Bei diesem Kurs lernst du viel. Bei diesem Kurs lernt man viel. Kişi çok şey öğrenebilir, öğrenir. Der Kurs artikelimiz der, dolayısıyla bei diesem dedik. Bir etkinlik veya bir fırsat esnasında bei kullanılır. Bu da bizim dördüncü anlamımızdı. Örneğin bir konferansta, bir etkinlik sonuçta bu. Ich habe sie bei einer Konferenz kennengelernt. Ben onu bir konferansta tanıdım. Kennenlernen fiili ayrılabilen bir fiil. Evet, burada geçmiş zaman yani Partizip zwei halde kullandık. Arasına G ön ekini koyduk. Kennengelernt. Kennenlernen fiili tanımak. Die Konferenz, konferans demek. Sie, onu. Ich habe sie bei einer Konferenz kennengelernt.
Ve geldik 5. kalıbımıza, 5. anlamımıza. Bu da ifade kalıpları. Örneğin biz Türklerde, bizde, işte bizim kültürümüzde diyeceğiz. Das ist bei uns üblich. Bu bizde yaygındır. Ne? Çay içmek örneğin veya kapı eşiğinde sohbet etmek. Bu tarz ifadeleri kullanırken bütün bir topluluğa mal ettiğimiz için ifade kalıbı bizde diyoruz. Das ist bei uns. Das ist bei uns üblich. Evet, neden uns dedik? Çünkü bei her zaman datif yapar. Bizim, biz kelimesini datif olarak kullanacağız. Uns dedik. Eğer ben deseydik bei mir, bende olacaktı. Bei dir, sende. Sıradaki örneğimize devam edelim. Bei mir ist alles in Ordnung. Bei mir. Evet, bakın mir dedik. Neden? Çünkü datif yapacağız. Alles her şey demek. In Ordnung her şey düzenli, her şey yolunda anlamında. Ben de her şey yolunda. Bei mir ist alles in Ordnung. Tabi bu kadar uzun söylenilmiyor günlük hayatta. Alles in Ordnung bu şekilde söyleniliyor. Orada biz bei mir olduğunu anlıyoruz. Bei mir ist alles in Ordnung. Ben de her şey yolunda. Bu da bizim bei ile ilgili diğer bir örneğimizdi. Senin yanında insan kendini iyi hissediyor. Bu da sıradaki örnek cümlemiz. Senin yanında. Az önce bende dedik, bei mir dedik. Şimdi senin yanında insan kendini iyi hissediyor. Hissetmek fiili neydi? Refleksif bir fiildi. Sich fühlen fiili hissetmek, wohl iyi anlamında. Sich fühlen. Evet, çok kullandığımız bir fiil. Ich fühle mich wohl. Ben kendimi iyi hissediyorum. Ich fühle mich müde. Ben yorgun hissediyorum. Bu şekilde o zaman cevaplarınızı yorumlara bekliyorum dedik ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yakında başlayacak olan A1 kursumuz 16'sında ve B1 kursumuz, B1 Almanca kursumuz 17'sinde başlıyor. Sınıf kontenjanımız sınırlı. Şu an zaten sınıfın yarısından fazlası kaydını yaptırdı. İlgilenen arkadaşlar ekrandaki WhatsApp numarasını arayıp bilgi alabilirler. Tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.